Hepinize selam arkadaşlar. Bugün yepyeni bir seriye başlıyoruz. Grow a Garden serisine başlıyoruz. Siz gelmeden önce ben birazcık kasıldım şöyle. Şöyle mısırlar falan aldım. Bir tane şu karşıdaki adam benim komşum olur, arkadaşım olur aynı zamanda. Bu arkadaş çok güzel bir arkadaş yani bunu her yerde bulamazsınız. Bana gitti dört milyonluk kirpisini verdi arkadaşlar. Çok tatlı biri. Arkadaşlar galiba büyük ihtimalle YouTuber. Vallahi bilmiyorum. Çok büyük ihtimalle YouTuber hatta. Vallahi yani çok şanslıyım. Çok şanslı olmak böyle para değil. Para değil, insan ne? Aa, bir şey yazdım. Benimle gel üç dakika sonra bir şeyler alacağız. Tamam. Bir şeyler alacağız. Sen nerede oturuyorsun ki? Neyse. Galiba Seeds'ten bir şeyler alacak. Bir saniye. Son iki dakika. Ok. Tom ne oluyor ki ok? Hmm, ne oluyor? Pet egg'i de alırız. Tamam. Şuş. Bu ne lan? Bu nadir bir şey mi arkadaşlar benden? F L N. Bundan falan. Bundan filan he. Bundan filan diyor. Okey. Ok. Gel gel. Gel çabuk çabuk gel. Gel. Lunar Point. He. Bumuş. Lunar Point bundan alıyoruz da. Bu zaman dolunca Blood Moon gelecek. Ok. Ok. Ok, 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 ok. Galiba P C'den oynuyor. O kadar hızlı yazıyor ki. Ne yazıyorsun oğlum? İnşallah kötü bir şey yazmıyorsundur. Neyse.
Hmm, hadi bismillah. Geliyor. on dört, on üç, on iki. Pahalılar ama pa- fazla para verirler. Uy, okey, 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 okey. <gasps> Ah vallahi geldi, vallahi geldi, vallahi geldi. Geldi mi? Geldi mi? Geldi mi? Geldi mi? Ne oldu? Ne oldu? Geldi o siktir. Allah Allah, bir şeyler gelmiştir kesin. Bir şeyler gelmiştir. Kesin, kesin, kesin. Bambu, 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 bambu. Al, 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 al. Tüm paramla alacağım bambu. Bambuların stoğunu bitireceğim. <gasps> Dragon Fruit. Al, Dragon Fruit al. Başka geldi mi? Oğlum. Dragon Fruit de aldım ben. Adam vallahi adamın dibisin. Adamın dibisin. Adamın dibisin. on sekiz tane bambu aldım adam sayesinde. Bambuları da şuraya dikelim. Bambular acaba kaç para veriyor? Çok merak ediyorum. Oha, bunu satma. Tamam. Oğlum çok hızlı büyüyorlar. Baykuşa götür, tamam. Take this plane de. Okey. Okey. Dınana, dın dınana, dın dınana. Şimdi adamın bana verdiği nerede? Gold Star biri var. Moonlit. Ha? Baykuş, baykuş efendi. Take this plant. Take... Aa, Lunar Point. Lunar Point aldım. Lunar Point. Oha. Çüş ne kadar büyüdü. Oha çok hızlı büyüyorlar. Lan çüş. Bu ne? Oha. Çüş ya. Moonlit. Ya kralın dibisin. Kralın dibisin. Kralın dibisin bu arada. Kralın dibisin. Kralın dibisin. Bu iyiliğini hiç unutmayacağım.
Take this plant. Flint. Aa, headshot geldi. Gene headshot geldi. O ne? O ne kanka? Ne? Dragon Fruit. Evet. Meyvelerine gelecek. Nasıl ama? Sakın toplama, sabahı bekle. Tamam kanka. Tamam. Hmm. Tamam kanka. Benim farmıma vuruyor mu? Oğlum. Çüş. Parlıyorlar, parlıyorlar abi, parlıyorlar. Şunu da bir dikeyim de. Oğlum buna tırmanılıyor. Bunu dikeyim. <gasps> Moonlit geldi. Moonlit geldi. Moonlit geldi. Moonlit geldi. Moonlit geldi. Yani ne demek bilmiyorum ama. Şu çantamıza bakalım, adam bize bir şeyler vermişti. Red tomato, tomato. Oğlum baksanıza, benim tüm meyvelerim parlıyor bu arada. Bir tane de altın çıkmış galiba. Galiba altın çıkmış. Ne oldu? Buradayım. Buradayım. Moonlit Dragon Fruit. Dragon. Yok. Ben bundan birazcık alalım ama. Ben bundan alamam önce. Take this plant. Kaç veriyor? dört lunar points. Güzel. Arkadaşlar vallahi canıma düştü. Abi ne atıyorsun? Aa, bizim bambuya tırmanabiliyoruz mu? Aa, bunu tırmanmak istiyordum ben.
Aralarındaki en uzun bu. Abi. No, ben bu şu headshot'ı satacağım ya. Bu benim bir işime yaramıyor. Çünkü benim üçte üç full. I won't sell this. on iki bin mi ne verdi? Güzel, para paradır. Kayan yıldız bitti. Şimdi bulut bilmem nesi var. Hoppacık şuradan hemen birazcık bambu alalım. Al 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 al. Bambu. Çantadan şöyle filizlenme. on beş tane bambu. <gasps> Lan yanıma düştü. Yanıma düştü. Yanıma düştü ya. Ben nasıl bir şanssızım. Bak bunu al. Bunu alıyorum. Bak bunu aldım. Aldım bunu. Bunu mu dedim? Satayım mı ben bunu? Arkadaşlar satayım mı satmayayım mı? Siz bilirsiniz. Siz karar verin. Bu elimdeki çok değerli bir şey. Şimdi bu boruyu alın ve anladınız. Aha gene bak arkadaşlar bunu satayım mı satmayayım mı? Yorumlarda siz kendiniz belirleyin. Bak gene yanıma düştü ya. Of, her şey parlıyor. Aa! Oğlum şurada kokonat ağacı almak istiyorum ben. Kokonat ağacı var. Kokonat ağacı gelmiş mi? Watermelon da mı kalmamış yok? Vallahi çok güzel. Şuradaki en uzun çok güzel. Ben bunu almayacağım. İyice biriktireceğim. İyice uzasın. Çok uzayınca çok para veriyor galiba. Bak bunlar da hemen büyüdü. Burası bizim bambu kısmımız. Bambu bir sürü, bak altları parlıyor bunların. En büyüğünde de parlasa keşke. Bak en büyüğünün rengi değişmiş sanki ya. Böyle birazcık kapalı yeşil olmuş. O zaman şöyle arkamda ay olarak bir bitiriş yapmak istiyorum. Evet arkadaşlar, bugün de böyle bir video yaptık. Güzel oldu. Yeni bir başlangıç yaptık.
Güzel. Yakında ekibim olacak. Şu anda ekibin ekibimde bir üye var. O üyeye ulaşmaya çalışıyorum. O zaman hepinize selam. Görüşürüz. Cerenimo.